Arkadaşlar Bakras'a hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel ülkemin güzel insanlara. Biraz yağmurlu, biraz bulutlu havadan herkese kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayalım. Arkadaşlar bu videoda Bakras'ın güzelliklerini size göstereceğim. Bakras Hatay'ın Belen ilçesine bağlı Ötençay Mahallesi olarak geçiyor ama Hatay Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra böyle oldu. Daha önce herkesin bildiği bir şekilde Bakras diye geçer. Ama halkımız Bakras demesine rağmen resmi kayıtlarda burası Ötençay Mahallesi. Hatay Büyükşehir Belediyesi olduğu için böyle arkadaşlar, beyefendiler, hanımefendiler. Maalesef yollar iyi değil. Köy yolu olduğu için maalesef sıkıntılı. Maalesef arkadaşlar. Hatay'ın bu güzelliklerini sizlere göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel ülkemin güzel insanları. Kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Güzel ülkemin güzel insanları, can, kardeş, ülkelerin güzel insanları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu an şu çamur deryasını geçersem güzel bir şekilde doğayı göstereceğim size. Kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsınız acaba? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fikrimden geçer yatabilmirem bu fikri batabil.
Arkadaşlar, kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Karşıda göreceğiniz yerler depremden sonra yapılan köy evleri. Maalesef her yer çamur deryası. Burada turunçgiller çok var. Limon ağacı, portakal, aklınıza mandalina ne gelirse, incir, zeytin. Zeytin ağaçlarını görüyorsunuz maşallah. Harika bir yer. Harika. Arkadaşlar lütfen yorumlara like atalım. Yorumlara gelelim, sohbet edelim. Siz köyde yaşamak ister misiniz? Yoksa metropolde, metropolde mi yaşamak istersiniz? Yoksa nerede yaşamak istersiniz? Yorumlara gelirseniz sevinirim.